Fireworks'taki ilk dersimize başlayalım istiyorsanız. Fireworks konusunu ayrı açmamın nedeni CSS ile kullanırken zorluk çekmemeniz ve bu yandan Fireworks'u öğrenmeniz bir nevi bir açıktan, yani neler yapabilirsiniz basit olarak öğretmek. Tabi Dreamweaver'ı öğrenmiştik bir önceki derste. Şimdi Fireworks'a geçelim. Fireworks'ta bildiğiniz gibi Macromedia'nın bir grafik düzenleyici programı diyelim. Photoshop kadar iyi olmasa da Photoshop'tan daha iyi yani kullanmanıza bağlı daha doğrusu arkadaşlar. Yani Fireworks'u diğer özelliklerinden biri ise benim en sevdiğim özelliği olan resmi PNG olarak kaydetmesi. Yani istiyorsanız diğer şeylerde de kaydedebilirsiniz. Yalnız PNG olarak kaydettiğinizde bunu hem webde kullanabiliyorsunuz. Tarayıcı bunu gösteriyor ve bunu düzenleyebiliyorsunuz. Bilindiği üzere Photoshop'ta PSD olarak kaydediyor ve bunu image olarak Dreamweaver'dan ekleyip gösterdiğinizde bunu göstermez. Daha doğrusu göstermiyor ama Fireworks'ta PNG olarak kaydedip editleyebilme özelliğiyle benim en sevdiğim özelliğinden biri. Öncelikle Fireworks dosyası oluşturalım ve 1024, 1280, 800 benim ekran çözünürlüğüm boyutunda oluştu. OK diyelim ve gördüğünüz gibi açtı. Burada gördüğünüz araç çubukları, Fireworks'un kullanabileceğiniz araç çubukları mevcut. Tabi bunların alt özellikleri de var. Bunların hepsini bahsedeceğim bir dahaki derslerde. Arkadaşlar burada Fireworks'ta genel olarak grafik, yani resim düzenleme biraz gelişmiş olmasa da grafik olarak bence Photoshop kadar iyi bir program. Layer çalışma mantığıyla çalışıyor bu program ve Macromedia'nın en güzel grafik tasarlayıcısı, Photoshop'tan sonraki bana göre en güzel grafik düzenleyici program. Web tasarımda da Macromedia Dreamweaver ile çok güzel bir uyum sağlıyor. Ama Macromedia'nın kapanması ve Adobe'un alması nedeniyle artık Adobe Fireworks CS3, CS4 gibi sürümleri mevcut. Öncelikle Fireworks'ta bir şey çizdiğinizde mesela bir tane köşeli bir daire çizelim. Daire diyorum pardon, kare veya köşeli bir dikdörtgen çizdik. Çizdiğinizde bunu çok kolay yöntemler ile hemen renklendirebiliyorsunuz arkadaşlar ve düzenleyebiliyorsunuz. Küçültelim çünkü uzaktan göründüğü için. Bunu hemen düzenleyebiliyorsunuz. Her şeyini yapabiliyorsunuz. Yani Photoshop eliniz yatkın olmayabilir, karışık gelebilir. Çünkü Photoshop'ta her şey mevcut olduğu için, Fireworks sade olduğu için, yani fazla iş yapmadığı için daha doğrusu resim olarak, genelde grafik olarak daha çok araç çubukları mevcut. Yani deneyerek öğrenmek burada da en iyi şey yöntem ve başka kaynaklardan da, gösterilen kaynaklardan da yararlanmak diğer yöntemlerden biri. Fireworks'un Özellikleri tabii ki Properties, yani Macromedia'nın Properties penceresinden biri ve buradan seçtiğiniz şeyi kolaylıkla boyutunu değiştirebiliyorsunuz. Mesela ne yapalım? 300 olsun. Boyutunu değiştirebiliyorsunuz. Hemen ufak yöntemlerle ayarlayabiliyorsunuz vesaire. Bunu işte mesela rengini yapalım. Kenar rengini veya büyütelim bunu. Yani her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar burada. Diğer bir pen özelliği falan var. Yani bunları ileriki derslerde bahsedeceğim yavaş yavaş. Basit olarak. Yani basit çizimler de yapacağız Fireworks'un ileriki derslerinde. Basit bir web tasarımı da yapacağız. Diğer Optimize resmin özellikleri, yani GIF olarak tabi buna banner da yapabiliyorsunuz. Güzel bannerlar da oluşuyor. GIF olarak yapabilme veya arka plan GIF rengi, transparan dediğim logonun transparan olması ve bunu hepsini göstermek istiyorum aslında. Basit logo tasarlamayı da göstermek istiyorum bir dahaki derslerde. Lows veya renk, GIF'lerde 256 sınır var biliyorsunuz. Veya GIF'in transparan olduğunda arka plan rengini veriyorsunuz ve böylece gayet küçük dosyalarda ve kaliteli GIF'leriniz oluyor. GIF deyince aklınıza arkadaşlar direkt banner gelmesin, hareketli resimler gelmesin. Yani GIF ile kullanılan birçok şey var. Mesela logolar genelde GIF'tir. Yani transparan logolar daha doğrusu GIF'tir. Çünkü PNG olarak da yapabiliyorsunuz tabii ki ama bunu Internet Explorer 6 desteklemediği için arkasını gri bir renk yapıyor. İşte layer kutusu, frame history, frame'i biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Frame belli bir şeyde düzenlenen saniye, mesela bu GIF'lerde çok işe yarıyor. 6 şey belirliyorsunuz veya 6 5 frame daha ekliyorsunuz, atıyorum. 6 tane frame oluyor ve bir frame'de geçiş özelliklerini yapabiliyorsunuz bannerlarda. Birinci de bu olsun, ikinci de bu olsun falan. Burada saniyelerini belirliyorsunuz. Bir 100 belirttiğinizde bir saniye eşit geliyor. Yani saliseler ile çalışıyor. Asset'ta ise style'lar, kütüphane veya URL, shapes'lar mevcut. Hazır shapes'ları da kullanılabilir özelliklerinden biri. Saat ekliyorsunuz. Hemen bugünkü saate ekliyor. İşte biri 43 geçiyor falan. 3 tabanlı çizimler de yapılıyor. Veya çerçeve, shapes ekleyebiliyorsunuz. Basit tablar ekleyebiliyorsunuz. Yani bunlar genelde eski, daha doğrusu şu an web tasarımına bakıldığında artık modası geçmiş şeyler ama bunlar gerçekten yardımcı oluyor size. Çizimlerinizde büyük bir şeylik kazandırıyor.
Diğer bir şey ise Out Space Properties. Burada seçilen şeyin özelliklerini de belirleyebiliyorsunuz. Tabi Macromedia'da olduğu gibi klavyede işte kolay bulunmayan yardımcı özel karakterler, işte imaj editleme vesaire ve renkler. Buradan da çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu fark etmiyor veya buradan bir şey eklediğinizde buradan da yapabiliyorsunuz. Bu sizin şeyinize göre değişiyor. Basit olarak bahsetmek istediğim bu kadar. Fireworks'ta zaten genelde tasarım amaçlı kullanıldığı için fazla bir image'de özellikleri bulunmuyor. Bu derste bu kadar yeterli sanırım. Bir dahaki derste ise Fireworks ile ilgili birkaç daha avantajlar, işte asset oluşturma, style, yani asset'teki style oluşturmayı göstereceğim. Bir dahaki derste görüşelim arkadaşlar.